Herkese merhaba. Bugün günün yorumunda pek çoğumuzun cevabını merak ettiği bir soruya cevap bulmaya çalışacağız. Bunun için çeşitli araştırmalar yapılıyor, anketler yapılıyor. Pek çok siyaset bilimci, sosyolog, psikolog hatta e, bu konuda araştırmalar yapıyor, fikir üretiyor ve bu sorunun cevabını arıyor. O soru şu: muhafazakarlar, dindarlar A K P'den, Erdoğan'dan vazgeçer mi? Muhafazakarlar, dindarlar, hatta İslamcıları da buna katabiliriz. Cüzdanla vicdan arasında kaldığında ya da cüzdanla nas arasında kaldığında, cüzdanla ideoloji arasında kaldığında hangisini tercih eder? Erdoğan'ı mı tercih eder yoksa enflasyonun altında ezilmiş olmanın, e, hayat pahalılığının altında ezilmiş olmanın, gelir adaletsizliğinin altında ezilmiş olmanın tepkisiyle Erdoğan'dan vazgeçer mi? Bugün bu sorunun cevabını arayacağız. Bununla ilgili yakın zamanda bir araştırma yayınlandı, bir anket yayınlandı. A K P'nin güçlü olduğu ve aynı zamanda da muhafazakar seçmen kitlesiyle tanınan e, illerde yapılmış bir anket. Buna A K P'nin bir önceki dönemde, son yirmi yıllık dönemde kalesi gibi görünen ve aslında Türkiye'nin bir mozaiğini, Türkiye'nin bir e, fotoğrafını yansıtan İstanbul'u da dahil etmişler. Konya, Erzurum gibi e, A K P'nin çok güçlü olduğu ve aynı zamanda da muhafazakarlığın çok güçlü olduğu şehirleri tercih etmişler. Toplumsal Etki Araştırmaları Merkezi bu anketi yapmış. Bu anket üzerine e, birkaç konuşma izledim ben. Bunlardan bir tanesi Savaş Genç'in konuşmasıydı. E, Savaş Hoca'ya katıldığım noktalar var, katılmadığım noktalar var. E, bu videoda size bu araştırmadan hareketle ama daha çok kendi gözlemlerim, muhafazakar kitleyi, A K P'yi kendi gözle, gözleyebildiğim, kendi analiz edebildiğim e, açılardan e, ikisini birlikte meczederek, bir terkip haline getirerek muhafazakarlar, dindarlar Erdoğan'ı terk eder mi? Bu soru neden önemli? Çünkü Erdoğan'ın toplumsal tabanı, sosyolojik tabanı buraya dayanıyor. Asıl partiyi ayakta tutan, Erdoğan'ı ayakta tutan bu kitle. Bu kitle Erdoğan'dan vazgeçmediği sürece Erdoğan iktidarını değiştirmek kolay değil. Şu anda da şayet bir e, değişiklik ihtimalinden bir değişiklik, e, seçimde gelebilecek bir değişiklikten söz ediyorsak bu kitlenin bir kısmının e, A K P'den ayrıldığını, Erdoğan'a küstüğünü, darıldığını ya da en azından bir müddet daha e, gözlemleyebilmek için bir iki adım geriye çekildiğini ve Erdoğan'a olan kayıtsız şartsız desteğini birazcık yumuşattığını, biraz geri çekildiğini e, tespit ediyoruz. Bu olmasaydı bugün Erdoğan'ın gidebilen, gidebilme ihtimalini konuşuyor olmayacaktık. Peki geriye kalan kitle Erdoğan'dan nasıl vazgeçer? Vazgeçer mi? Ya da bugün iki adım geriye çekilmiş ve Erdoğan'ı gözlemlemeye başlamış, bir anlamda kırgın, bir anlamda küskün, bir anlamda başka partilere göz ucuyla bakan, diğer partilerin performansını, vaatlerini, diğer partilerin politikalarını, söylemlerini izleyerek seçim üzerinde, seçim gününde belki kararını vermeye çalışan kitle tekrar A K P'ye döner mi? Bu dönerse zaten Erdoğan'ın bütün sorunları çözülmüş olacak. Erdoğan işte bu kitleyi e, geri kazanmaya çalışıyor. Aynı zamanda da hala her şeye rağmen e, ayrılmayan, her şeye rağmen bırakıp gitmeyen kitleyi de e, tutmaya çalışıyor. Bunun için iki tane enstrümanı var elinde. Bir tanesi din. Bunu biraz daha genişleterek ideoloji diyebiliriz. Çünkü içine bolca milliyetçilik sosu, bolca Osmanlıcılık sosu katıyor. Diğer, diğer enstrümanı da bu kitle orta ve alt gelir grubuna mensup insanlar olduğu için bu ekonomik fırtınadan, ekonomik kaostan en fazla etkilenen insanlar, onları biraz daha rahatlatabilecek, biraz daha onlara e, nefes aldırabilecek, biraz onların gönlünü kazanabilecek bir e, ekonomik politika gütmeye başladı. E, onlara yönelik bir kısım adımlar atıyor. Yani vicdanla cüzdan arasında ya da nasla cüzdan arasında sıkışmalarını önlemek için en azından cüzdanlarını biraz rahatlatmaya çalışıyor. Ta ki e, vicdanla ilgili ya da ideolojiyle ilgili verdiği mesajlar makes bulabilsin. Çünkü hem anketlerde görüyoruz hem de kişisel gözlemlerimizden, sosyal gözlemlerimizden görüyoruz ve anlıyoruz ki insanlar ekonomik olarak zor durumda olduğunda e, büyük devlet masallarını da çok can kulağıyla dinlemiyorlar. Ya da İslam'ı, İslam'la ilgili e, sloganları, İslam'la ilgili, dindarlıkla ilgili, muhafazakarlıkla ilgili söylemleri çok can kulağıyla dinlemiyorlar. Biraz daha mesafeli dinliyorlar. E, bu çok açık bir gözlem. Zaten biraz önce söylediğim gibi Erdoğan'dan uzaklaşmanın sebebi de e, böyle bir şeyin gerçekleşmiş olması. Başta şunu teslim etmek lazım. Erdoğan bir siyasal İslamcı değil. Erdoğan bir muhafazakar bile değil belki. Erdoğan bir makyavelist, oportunist diyenler var. E, Pragmatist diyenler var ama benim tercihim Makyavelist. Erdoğan başarıya giden, daha doğrusu hedefe giden, biraz daha daraltırsak paraya giden her yolu mübah gören bir kişi. Onun için yerine göre dini kullanıyor, yerine göre dinin bugünkü şartlara cevap vermediğini söyleyecek kadar ileriye gidiyor. Mesela faizle ilgili bu örneği çok açık, net bir biçimde gördük. MÜSİAD gibi muhafazakar camianın, dindar camianın, dindarların TÜSİAD'ı olarak kurulmuş camianın genel kurulunda iki bin altıda on üçüncü Genel Kurul'da Recai Kutan'la, yani ayrıldığı parti Fazilet Partisi'nin genel başkanı Recai Kutan'la bir faiz tartışması yaşadı. Recai Kutan o günlerde on sekizinci ayını dolduran A K P'nin yetmiş beş milyar T L faiz ödediğini ve faizci bir rejim haline geldiğini, faizci bir parti haline geldiğini söyleyince Erdoğan bir anlamda çileden çıktı. Evet, biz de bir zamanlar buna inanıyorduk. Biz iktidarın, iktidara geldiğimizde faizi kaldıracağız diye düşünen anlayışlar var. Biz de bir dönemler bunu böyle düşünüyorduk ama e, tabiri yerindeyse o bu, bu kelimeyle ifade etmiyor. Dünyanın gerçeği bu değilmiş diyor. Kazın ayağı öyle değilmiş diyeyim ben amiyane tabiriyle. Başka bir toplantıda, İslam ülkelerinin katıldığı bir toplantıda Erdoğan bu sefer orada faizle ilgili tezini gündeme getiriyor ve faizin tartışılması gerektiğini, faizle ilgili yeni bir içtihada ihtiyaç olduğunu e, ileri sürüyor. E, bu tabii görüşün arkasında Hayrettin Karaman var. Hayrettin Karaman Erdoğan'ın bir anlamda beyin yapıcısı diyebiliriz. Hayrettin Karaman'ın görüşü de e, enflasyon kadar faiz helaldir, caizdir, o faiz değildir. Ha, bankalar arasında bu işlemin yapılması doğru değil. Bankalarla kişiler arasında yapılması doğru değil. Kişiler birbirleri arasında alışverişlerinde, borç alışverişinde e, enflasyon miktarınca kendi parasını koruyacak miktarda e, para alabilir, fark alabilir. Bu faiz değildir diyor Hayrettin Karaman. Erdoğan da herhalde bunu düşünüyordu. Bugün geldiğimiz noktada naslar böyle emrediyor. Onun için ben faizle mücadeleye devam edeceğim. Bir Erdoğan karşımıza çıkıyor. Peki bu naslar bugün inmedi. Erdoğan da bu nasları bugün öğrenmedi. Hatta bir İmam Hatipli olduğu için bu nasları ta on sekizli, on yedili yaşlarda öğrenmiş olması gerekiyor bir İmam Hatip mezunu olarak. O zaman Erdoğan'ın makyavelistliği, pragmatistliği çok açık, net bir biçimde ortaya çıkıyor. Nasıl ki demokrasiye gidilecek, istasyona kadar gidilecek, durağa kadar binmesi gereken, binilmesi gereken bir tren olarak görüyordu.
Aynı şekilde İslami söylemleri de kendisini hedefe götüreceği nispette ve hedefe götüreceği günlerde sadece kullanıyor. Mesela birkaç gün önce hatırlarsanız nas var. İşte Nas'tan dolayı kimse benden taviz beklemesin, ben faizle mücadelemi devam edeceğim dedi. Çok geçmedi. Bir gün sonra bu konuşmanın üstünden bir gün geçmemişti daha. Bakanlar Kurulu'nu topladı ve örtülü bir biçimde de olsa hem de Hayrettin Karaman'ın verdiği fetvanın aksine bankaların kişilerle olan, bankaların mudileriyle, müşterileriyle aralarında olan faize müthiş bir doping verdi. O faizi dövize endeksledi, o faize hazine garantisi getirdi. Şimdi şayet nas ortadaysa, daha önce de başka videolarda konuşmuştuk bunu. Nas varsa hazine niye faizle borçlanıyor? Mesela Merkez Bankası'nın e, güya bağımsız olduğu için faizle ilgili kararına müdahale edememesi gereken Erdoğan, hazinenin kararına doğrudan müdahale edebilir. Çünkü hazine Cumhurbaşkanlığına bağlı bir kurum. E, Merkez Bankası'nın piyasaya para verirken, kredi verirken e, aldığı faizi yüzde on dörde çekip hazinenin o faizi, o parayı Merkez Bankası'nın piyasaları fonladığı, piyasalara verdiği parayı, krediyi hazinenin yüzde yirmi ikilerle, yüzde yirmi üçlerle geri satın alması bu tam anlamıyla bir çelişkiydi ve Erdoğan şayet bir yere müdahale etmesi gerekiyorsa aslında hazinenin ödediği faize müdahale etmesi gerekiyordu. E, ama bunu yapmıyordu. İşte Erdoğan böyle makyavelist bir adam. Yerine göre demokrasiyi, yerine göre İslam'ı, yerine göre başka değerleri çok rahatlıkla hedefe giden yolda kullanır. Kullanıyor. Bugüne kadar kullandı. Bundan sonra da kullanacak. Peki muhafazakar kitle, dindar kitle, İslamcı kitle, bunların Erdoğan'la ilişkisi içerisinde ekonomi nasıl bir yerde duruyor? Ekonomiyle, e, ekonomiye göre mi kararlarını verecekler yoksa bu dini söyleme göre mi karar verecekler? NAS'a göre mi karar verecekler? Cüzdanlarına göre mi karar verecekler? Özetle söyleyecek olursak. Şimdi muhafazakar, muhafazakar kitleyi de üç parçaya ayırmak lazım. Dikkat ettiyseniz baştan beri zaten ben üç kelime söylüyorum. Muhafazakarlar, dindarlar ve İslamcılar. Üçü aslında birbirinden farklı. Aynı rengin farklı tonları da diyebilirsiniz ama çok açık, çok e, birbirinden ayrışan noktaları da var. Mesela bir İslamcıyla bir muhafazakar eskiden birbirine neredeyse e, düşman nazarıyla bakardı. İslamcılar muhafazakarları e, dini sulandıran, dinin içini boşaltan gelenekselciler olarak görürdü. E, muhafazakarlar da İslamcıları dini şahsi emelleri için, siyasi emelleri için kullanan, suistimal eden insanlar olarak görürlerdi. Böyle bir çatışma vardı, halen daha da var. E, bu farklı renkleri Bu farklı renklere dikkatle bakmadıktan sonra aslında kitleyi tek parça halinde görmek bizi yanıltır. E, T E A'mın yani Toplumsal Etki Araştırmaları Merkezi'nin yaptığı e, araştırmada, ankette bunu ayrıştırmaya çalışmışlar. Bunu din pratiğine göre ayrıştırmaya gayret etmişler. Yani dini hayatta, e, hayatında dini pratiklere ne kadar yer veriyor bir insan, e, buna göre ayrıştırma yapmaya çalışmışlar. Biz e, toplumsal araştırma yapıyorsanız, bir e, anket düzenliyorsanız çok fazla da şansınız yok. Tercih edeceğiniz yollardan bir tanesi budur. Ama e, burada şöyle bir şey karşımıza çıkıyor. Mesela kimi İslamcılar, ki ben öğrencilik yıllarımdan itibaren bu kitlelerin içerisinde, bu kitlelerle yer yer konuşan, yer yer tartışan, yer yer çatışan bir kişi olarak şunu gördüm. E, beş vakit namaz kılmayan, hani Cuma ile ilgili zaten İslamcıların tavırları biliniyor ama onun ötesinde beş vakit namaz kılmayan, yani günlük dini pratiklerini yerine getirmeyen, e, dini sadece siyasal bir söylem olarak e, tercih eden çok sayıda İslamcı gördüm. Yani dini pratikler, e, bazı dini pratikleri baz aldığımızda her zaman doğru sonuçlara varamayabiliriz. Faiz konusuna, ekonomik e, endişeler konusuna geldiğimizde de şöyle bir ayrışma söz konusu. E, muhafazakarlar faizi zaten çok fazla sorun etmeyen insanlar. Çünkü muhafazakarlar aslında dini kültürel bir öge olarak hayatlarında barındıran insanlar. Dini e, bir anlamda kültürlerinin bir parçası. Hani normal ortada merkezdeki seçmen ya da soldaki seçmenden daha fazla belirgin bir renk olarak kullanıyor ama hayatının önemli bir kısmını dini gereklere ya da dini emirlere, dini e, buyruklara göre yaşayan insanlar değil muhafazakarlar. Daha çok söylem ve kültür bazında dini bir kültüre indirgemiş insanlar diyebiliriz. Dindar, onların faiz diye bir sorunu çok fazla yok. Dindarlar e, dini pratikleri yaşayan, muhafazakarlardan biraz daha sağda yer alan, bu dini pratikleri yaşamakla birlikte kişisel hayatında dini pratikliği, pratikleri yaşayan, dini gereklilikleri yerine getiren ama sosyal hayatta biraz daha e, ılımlı diyebileceğimiz, biraz daha ortada duran, biraz daha muhafazakarlara yakın duran insanlar. Bunların da faizle ilgili kanaatleri şu: evet, faiz haram ama bugünlerde uygulamak çok kolay değil. Dindarların önemli bir kısmı, büyük bir kısmı E, faizle ilgili yaklaşımı bu. Bunu nereden görüyoruz? Bunu dindarların yaşadığı büyük ekonomik fiyaskolardan biliyoruz. Mesela işte Almanya'daki büyük holdinglerin batışlarında ya da büyük holdinglerin dindar insanların bir anlamda soymalarında, dindar insan insanları bir anlamda sömürmelerinden görüyoruz. Fadıl Ak- Akgündüz'den görüyoruz. Mesela Fadıl Akgündüz kaç defa bu dindar camiayı sömürdü. Bu dindar camianın parasını aldı ve ortadan kayboldu. E, buradan bakarak o şeyi görebilirsiniz. Bu insanlar aslında e, bu kadar yüksek getirinin faizsiz olmayacağını bilebilecek insanlardı. Ama buna rağmen başka çaremiz yok e, mazeretine sığınarak faizle, faizli işlemlerle e, aralarına çok yüksek duvarlar örmediler. E, dindarların pek çoğunun faizli bankalarda hesabı olduğunu ben biliyorum. Yani çocukluğumdan, gençliğimden itibaren biliyorum. Yani bunu kaçınılmaz bir şey. E, hani yağmur yağarken ıslanmak, ıslanmamak mümkün değil gibi görüp kendilerini, vicdanlarını bir anlamda bu şekilde susturuyorlardı. İslamcılara gelince onlar zaten çok geniş bir fetva yelpazeleri var. Faizle ilgili, faizli işlemlerle ilgili işte Hayrettin Karaman'ın verdiği fetvalar var ya da e zaten burası Darül Harp, Türkiye Darül Harp, işte e, pek çok haramı çok rahatlıkla işleyebildikleri bir ortam, bir sihirli kelime sunuyor onlara Darül Harp dediğimiz kelime. Öyle olunca e, dindarların faizle aralarındaki duvarların, dindarlar dediğimiz muhafazakarlar, dindarlar ve İslamcıların aralarındaki faizle ilgili duvarlar çok kalın değil ve çok yüksek değil. Onun için e, faiz konusunda Erdoğan'ın söylediği şey e, dindarları, ben tek kelimeyle artık izin verirseniz e, nitelemeye devam edeyim. Her seferinde üç kelimeyi birden söylemeyeyim, sizi de zamanınızda almış olmayayım. E, dindarları ikna etme konusunda zorlanacaktır. Yani e, evet, pek çok Müslüman, pek çok dindar e, faizle ilgili nasların olduğunu, faizle ilgili kuralların olduğunu biliyor. Ama faizle ilgili mesela İslam tarihinde şöyle bir şey var. Müslümanların çoğusu da buraya e, kaçabiliyorlar. E, İslam'ın, Hazreti Peygamber'in e, peygamberliğinin çok son dönemlerine ancak e, haram edilmiş, haramlık e, hükümleri peygamberliğin son zamanlarına denk gelmiş bir e, kural, faiz uygulaması. Öyle olunca onlar da kendi hayatlarında e, henüz o aşamaya gelmedik değerlendirmesini bile yapabiliyorlar. Müslümanların ekonomi, ekonomik suçlar, helal haram konusundaki bir diğer e, kötü imtihanları da on yedi yirmi beş Aralık. on yedi yirmi beş Aralık'ta Erdoğan ve ailesinin, Erdoğan ve AK Parti'nin önemli isimlerinin E, suçüstü yakalandığını hepimiz biliyoruz. Yakın zamanda işte bir, bir hafta önce bunun zaten on yedi Aralık'ın seneyi devriyesi geçti. Birkaç gün sonra da yirmi beş Aralık gelecek. Herkesin göz önünde yaşandı bu. Herkes biliyordu e, hile olduğunu, herkes biliyordu e, geminin batmakta olduğunu. Ama kimse gıkını çıkarmadı. Neden? Çünkü çalışıyor ama çal- çalıyor ama çalışıyor dedi insanlar. Çalıyor ama çalışıyor'un açıklaması şuydu. Erdoğan evet çalışıyor, Erdoğan evet bir hırsızlık şebekesi kurdu, bir hırsızlık organizasyonu kurdu ama buradan bize de pay düşüyor. Hani benzetmek, şöyle bir şeye benzetebiliriz. Hırsız evdeki mücevherleri çalmış götürüyor. Götürürken birkaç tanesini ya bıraktı ya da şeyinden, çuvalından düşürdü. Ev sahibi uyandığında yerdeki birkaç parça eşyayı görüp, birkaç parça mücevheri ya da parayı görüp e, bu hırsız insaflıymış, en azından hepsini götürmedi. En azından bize de bir şeyler bırakmış diye avunması gibi bir şeydi aslında. on yedi yirmi beş Aralık'ta insanların çalıyor ama çalışıyor avuntusuna girmeleri. T İ A'nın yani Toplumsal Etki Araştırmaları Merkezi'nin e, araştırmasının sonuçlarına biraz daha yakından bakalım. E, dediğim gibi A K P'nin e, çok güçlü olduğu, A K P'nin çok yüksek oranda oy aldığı şehirlerde, Konya gibi, Erzurum gibi, Sivas gibi şehirlerde yapılmış anketler bunlar. Ee, onun için hani A K P'nin doğal tabanı diyebileceğimiz şehirler bunlar. Buralardaki e, sonuçlara biraz daha odaklanalım isterseniz. A K P'ye dönük eleştiriler kendilerine sorulduğunda e, Türkiye ekonomisi beş yıl öncesine göre evet kötüye gitti diyenler yüzde elli sekiz. A K P adaleti iyi dağıtmıyor, mahkemeler adil karar veremiyor, vermiyor diyenler yüzde elli iki. A K P döneminde kentler betonlaştı, çarpık kentleşme var diyenler yüzde kırk altı. Orman yangınlarında yetersiz kalındı diyenler yüzde kırk beş. E, sel felaketi vesaire. A K P'nin güçlü olduğu şehirlerdeki seçmenlere A K P döneminde yolsuzluk arttı mı diye sorulmuş. yüzde kırk dördü evet diyor. Yani bunlar doğal A K P seçmeni. Zaten ankette hangi partiye oy verdiklerine dair de e, şeyler var, bölümler var. Ona da e, anketi ayrıntılı bir biçimde okuyacak olursanız göreceksiniz ki o sayfaya baktığınızda orada da hem Erdoğan'ın hem de Cumhur İttifakı'nın çok önemli oranda iki bin on sekiz yılına nispet ettiğinizde, iki bin on sekiz yılıyla kıyasladığınızda önemli oy kayıpları yaşadığını görüyorsunuz. E, Cumhur İttifa-, İttifakı yüzde dokuzluk bir oy kaybı yaşamış. Erdoğan'ın kendisi yüzde on ikilik bir oy kaybı yaşıyor.
E, yolsuzluk arttı mı? yüzde kırk dört evet arttı diyor. yüzde otuz dört hayır artmadı diyor. E, A K P döneminde lüks ve israf arttı mı sorusunun cevabı yüzde elli dokuz evet. Yani bu çok daha yüksek. E, hak etmediği oranda maaşların alındığına dair iddialara ne diyorsunuz? yüzde elli bir doğru diyor. Yani A K P ile ilgili ekonomik eleştirilerin hemen hemen tamamına e, bu kitle evet diyor, inanıyorum diyor, doğru diyor. E, diğer bir soru gene e, ekonomi, ekonomi ilişkileri açısından önemli nirengi noktalardan bir tanesi. Çünkü hemen hemen herkesin işsiz çocuğu var, işsiz yakını var ve Türkiye'deki önemli sorunlardan bir tanesi de liyakatın ortadan kalkması ve A K P'lilerin nepotizmi en uç noktalarda uygulaması. Yani akraba ve yakınlarını, hani Mehmet Metiner demişti ya, e, yakınlarını, akrabalarını koru ve kolla ayeti e, istismar ederek, gene işte İslamcı istismarın bir parçasıydı o. Allah bize ya akrabalarımızı koruyup kollamamızı söylüyor diye bu nepotizmi savunmaya çalışmıştı. Bundan bir rahatsızlık var. Evet, e, akrabalarını iş, e, iş başına getiriyor. Onlara yüksek maaşlı işler veriyorlar. yüzde yetmiş ikisi evet diyor. E, diğer bir soru, hak etmediği halde yüksek oranda maaş alanlar yüzde elli biri evet diyor. Bu kitlenin, halkın yani hem bireysel ekonomide hem de e, genel ekonomik göstergeler açısından A K P'ye karşı muhafazakar kitlenin, dindar kitlenin bir rahatsızlık duyduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde çok yaygın diyorlar akrabalarını iş başına getirme konusunda A K P'liler yakınlarını iş başına getiriyorlar diyorlar kısacası. A K P'de bulunanların A K P'de bulunma motivasyonlarıyla ilgili bir soru sorulmuş. Bu da çok ilginç bir soru. E, A K P'lilerin önemli bir kısmı kalbi bağlılıkla e, A K P'de bulunduklarını söylüyorlardı. Çıkar işbirliği çok daha küçük, çok daha az bir orandaydı. Bugün kalbi bağlılık gitmiş, yerine seçeneksizlik gelmiş. Çıkar işbirliği gene hemen hemen aynı oranda kendi şeyini koruyor, oranını koruyor. Seçeneksizlik, yani hala A K P'de e, durmaya devam eden, A K P'ye oy vermeye devam eden insanların en önemli gerekçesi, en önemli motivasyonu seçeneksizlik. Bu muhalefet partileri tarafından çok e, iyi irdelenmesi, incelenmesi gereken bir konu. E, çok önemli nirengi sorulardan bir tanesi de izlenilen haber kanalları ya da haberi alma e, kaynaklarınız, kanallarınız neler sorusuna e, çok ilginç cevaplar vermişler.
E, haberleri en çok hangi medya kanalından takip ediyorsunuz? T R T, A Haber, T R T yüzde kırk çıkmış. Zaten T R T e, bilhassa muhafazakar camiada e, normal halk içerisinde de bir devlet kanalı olması hasebiyle bir güvenirliği vardır. Ya geçmişten getirdiği bir güven bu. Bugünkü T R T'nin bunu hak ettiğini ben şahsen düşünmüyorum ama yine de en yüksek oranda çıkan T R T yüzde kırk, A Haber yüzde otuz bir, Fox Haber yüzde otuz. A Haber'in hemen altında bir puanlık bir e, şeyle e, üçüncü sırada yer alıyor. Bir puanlık bir farkla. E, ilginç bir şey var. Akit yüzde beş. Yani Akit Sözcü'nün bile altında. E, muhafazakar e, camiada, muhafazakar kitlenin yoğun olduğu şehirlerde insanlar Fox, Fox'u izliyor ama Akit'i, Akit'ten haber almayı yeğlemiyor. Bu da aslında bu kitlenin içerisindeki siyasal İslamcıların nispetini de gösteriyor bence. Yani muhafazakar, dindar ve siyasal İslamcı e, kategori, kategorizasyonunu yaptığımızda e, muhafazakarların, dindarların daha büyük bir yekünü teşkil ettiğini, ideolojik olarak siyasal İslamcı olanların daha nispeten az olduğunu görüyoruz burada. Hem Erdoğan'da hem de dindar kitlede e, ekonomiyle, ekonomik yaklaşımlarla ilgili şöyle bir e, çelişik durum var. Evet, nasıl kabul ediyorlar ama pek çoğu NAS'a göre yaşamayı tercih etmiyor. Yaşanabileceğini düşünmüyor ve yaşanması gerektiğini de düşünenlerin oranı genel kitle içerisinde daha düşük. Yani baştaki kategoriyi tekrarlayayım. Muhafazakarlar faizle ilgili çok fazla sorunları yok. Faizin aslında bu devirde, bu dönemde uygulanamayabileceğini, uygulanmayacağını zaten baştan düşünüyorlar, kestirmiş atmışlar. Muhafazakar kitleye milliyetçi, sağcı ve e, dini e, teorik olarak kabul eden ama pratiğine çok yansıtmayan insanlar olarak söyleyebiliriz. Dindarlar da e, başta söylediğim gibi pek çok gerekçelerle ve mazeretlerle ekonomik, e, dinin ekonomik naslarının, dinin ekonomik buyruklarının çok bugünkü ortamda yaşanamayacağını düşündükleri için bu o konuda fazlasıyla fetva üretilmiş. Bunların hepsini alt alta koyduğumuzda benim vardığım sonuç şu. Erdoğan evet din kozunu e, önemli ölçüde kullanacak. Din kozunu kullandı, bugüne kadar kullandı ve kullanmaya devam edecek. Ama Erdoğan da şunu gördü. Şayet kendi kitlesi bile, o çok e, kendisine bağlı gibi görünen, çok dindar gibi görünen kitle bile şayet ekonomik olarak ezilirse, ekonomik olarak zor şartlarda, zor günler yaşarsa Erdoğan'ı da e, seçmiyor. Hatta nas'ı da seçmiyor. E, önce karnını doyurmaya çalışıyor. Önce çocuğunun iş bulmasını istiyor. Önce kendisinin ya da e, çocuklarının, ailesinin ekonomik olarak belirli bir refah seviyesinin üstüne çıkmasını bekliyor. Bunu talep ediyor. Onun için de Erdoğan zaten faizle ilgili o kadar esip gürledikten sonra o kadar naslar var, ben geri adım atmayacağım, kimse bana geri adım attıramaz dedikten sonra e, arka kapı şeyini, yolunu kullanarak da olsa çok daha fazla, çok daha güçlü bir faizci politikayla ortaya çıktı ve e, bankalardaki Türk lirası mevduatı. Mevduat ne demek? Faizden para kazanan müşteri demek. Mudi bu demek. Mevduat bu demek. Yani götürüyorsunuz bankaya paranızı yatırıyorsunuz. Bankada size geriye faiz ödüyor. Erdoğan bu mevduat hesaplarına e, dövize endeksledi ve hazine garantisi verdi. Şayet dövizden daha az gelir elde ederseniz ben bu aradaki farkı hazineden size ödeyeceğim diye bir taahhütte bulundu. Pazar günü İlim Yayma Vakfı'nın gecesinde nasıl bağıra bağıra söyledi ama pazartesi Bakanlar Kurulu'nda kalktı.
Yani duyan faiz.
NASA taban tabana zıt bir karar açıkladı. Erdoğan makyavelist bir insan ve dayandığı kitle de aslında biraz pragmatist, biraz makyavelist bir kitle. Önce ekonomi diyecekler. Benim kanaatime göre çocuklarıma daha iyi bir gelecek bırakmak için, daha iyi bir evde oturmak için Erdoğan'ı seçtim dememek için onlar da nasıl kullanıyorlar? Onlar da ideolojiyi kullanıyorlar. Onlar da İslam'ı kullanıyorlar. Erdoğan'a aslında verdikleri paye kendi kararlarına verdikleri bir paye. Evet, biz Erdoğan'ı seçiyoruz çünkü Erdoğan işte İslam mücahidi, Erdoğan Osmanlı'yı diriltiyor, Erdoğan Büyük Türkiye'yi kuruyor. Bunların hepsi aslında hem biraz kendi vicdanlarını bastırma gerekçesi hem de kararlarını yüceltme e, aracı olarak kullanıyorlar. E, ben muhafazakar kitleyi e, yıllarca onların içinde yaşamış, onları gözlemlemiş bir kişi olarak, bir gazeteci olarak böyle görüyorum. E, sevgili izleyiciler, kanalıma abone olursanız, beni tabii ki izlediğiniz için başta teşekkür edeyim. Ee, kanalıma abone olursanız ve bildirimleri açarsanız size çok daha hızlı bir biçimde ulaşabilirim. Tekrar görüşmek üzere.